Merhaba arkadaşlar, Pikaxe Gaming'in e, Multiplayer Survival serisinin ikinci birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Murat. Sen kimsin?
Ben de Eren.
O da Eren'miş.
Bugün <laughs> bugün Murat'la beraber Survival çekeceğiz.
Evet. Eren, bu ağaç benim, bu ağaç benim, bak çık git.
Ya tamam aga ya. Yemişiz ağacını.
Ağaç yenmez ki za.
<laughs> Murat'ın hep böyle soğuk esprileri vardır.
Evet doğrusu. Benim niye soğuk esprim var? Bana ne? Benim yok. Kıskanma, senin de olur. <laughs> Efendim canım.
Murat, biz Ladin odunu falan toplayarak ee, fidanı da toplayak biz Ladin odunu.
Eren dur, rehber çekiyorum ben, hani biliyorsun. E, multiplayer rehberi çekmem ya. Sor, tek kişilik rehber çekerim ya da. Tamam tamam, yok bir şey. Arkadaşlar mic zırtım düzelecek dedim.
Bu kanka kömür var.
Hani?
Bak şurada dağın tam köşesinde.
Hani?
Bak gel.
Çek beni yanına. Dur geldim yanına. Hani yanına?
Gel gel.
Geldim yanına.
Bak kanka.
Hani? Bırak bana.
Ben toplarım onları hemen.
Sen mi toplayacaksın ben mi?
Ben toplarım.
Okey.
Sen odun kes.
Balta yapacağım da dur bekle, taş toplayacağım. Vaa! Eren taş atsana üç tane.
Vallahi çok ki. Ben de kazma yapayım şimdi sen.
Eren kaç dakikada keselim?
Anlamadım.
yirmi iki olunca on, on üç, aynen on üç yirmi iki olunca keseriz.
Ha, video. on üç yirmi ikide. Tamam kesin.
Aynen. Ya da on üç yirmi üç falan. Ha, crafting yapmışsın. Okey.
Ben yirmi dakikada keselim bence bu videoyu.
Oha, on beş dakika çekebiliyoruz en fazla.
İyi tamam on beş dakika olsun. Hmm. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada.
Aynen.
O kadar video yükledim Murat arkadaşımız. Emeğe saygı.
Arkadaşımız değil lan.
<laughs> Emeğe saygı.
Emeğe saygı. Bak kafanızı kırarım. Kırmam. Büyüksünüz, saygılar. Var ya, abone olmasana.
Ben taş topladım. Oradaki kömürleri alacağım ben. İlk amacım o.
Ben de yaptım vallahi pickaxe.
Dur. Ne ara taş yaptın taş
Kanka odun bir ay tahtadan ay ka, bir tane şey yapsana bana.
Ne yapayım?
E, balta yapsana taştan.
Yaparım.
Çubuk atayım mı?
Yok var bende. Kırma lan.
Allah ha kırdım.
Al. Al baltanı al.
Adam tahta pickaxe attı bana.
<laughs> Ya bir git. Sen aldın oğlum onu. Ben onu yere attım.
Ne niye atıyorsun?
Ben burada kömürlere dalıyorum valla.
Tamam.
Direkt tekne yapıp uçacağız buradan ha, haberin olsun.
Aynen, tekneyle fantezi.
Fantezi.
Bölümün adını buldum, tekneyle fantezi. Odunu alamıyorum.
Kır.
Şimdi ilk önce kömürü bulduk. Yün bulacağız. Sonra madene ineceğiz. Yün bulacağız. Gece olunca madene ineceğiz. Okey.
Bir şey diyeceğim, gece olunca niye yatmıyoruz biz, madene iniyoruz? Biz saftirik miyiz?
Yok. Gece, geceyi de değerlendiriyoruz. O yüzden.
Eren ev yapıyorum.
Oha oğlum, buraya yapmayacağız evi.
Şaka yaptım oğlum. Kum topluyorum valla.
Benim on sekiz tane kömürüm oldu.
Eren kaç tane kum toplayayım?
yirmi tane oldu benim. Daha da yok.
Kum kum.
Burada daha yok çünkü.
Kum kum.
Kum mu? Ben kum toplamadım ki. Kum ne yapacağız şimdi?
Ay, cam abi, cam yapılıyor bu kumla. Bilmiyor muydun?
Bir şey diyeceğim Murat. Şimdi sen burada bir video, bir videoyu duraklat aga. Çünkü hani tekneyle giderken arkadaşlarım sıkılmasın izlerken.
Ee, kanka video durmuyor.
Ben iki resim yaptım.
Video durmuyor.
Duraklat. Sen Bandicam'den çekmiyor musun?
Hayır, ben diken değil Fraps.
Ha, iyi o zaman. Mecbur bekleyecek.
Duraklanıyor da bilmiyorum neyle duraklanıyor.
Onun ayarlarında tuş tuşlarından ayarla, ayarlatabilirsin.
Biliyorum da işte şu hangi tuş? İngilizce, İngilizcem sıfır.
<laughs> Kanka.
Bu arada e, bize bir arkadaşımız parkur map hazırlıyor. Bundan sonraki map'e parkur map yükleyeceğiz. E, Eren ve bir kişi daha parkuru kapışacaklar. Onu söyleyeyim.
Aynen. Murat da hak etmiyor.
İzleyici yani çekici, hakem. Oh shit.
Hadi. Gidiyoruz hadi. Ben teknemizi yaptım.
Bir saniye, bir Fraps'te çek, durdurma var mı?
Kaçıyor.
Bir bakayım ya. Kanka e,
Hı.
yok durdurma.
Söyle.
Yok durdurma. Fraps açık kaldı.
Her neyse hadi. Ben biraz daha odun kestim burada.
Fraps açık kaldı. Fraps. Ladin.
Hadi gidelim.
Ladin. Tamam dur. Sen araziyi bul, ben biraz burada odun fe...
İpinden yap. Uuu, bam kamışı buldum.
Eren sen araziyi bul, ben takılıyorum burada. Odun kesiyorum. Ee, arkadaşlar ee, en fazla e, okullar açılınca e, sanır, e, sanırsam biz Eren belki para biriktiririz seninle, değil mi?
Canlı yayın. Aynen.
E, para biriktireceğiz. Ma ikimiz de kendimize premium alacağız. Ben premium Doom. Doom. Doom
Aynen lan, sen premium'dun, ne oldu?
işte gitti. Buna geçtim. Bu da arkadaşın işte. Bu da premium değilmiş. İbne yalan attı. Kanka ben bir videoyu durdur e, kapatayım yani bu kadar yeter bu videoluk. Çünkü e, Fraps'la be, renderlemek var. E, yemek yiyeceğim çünkü. Okey.
Okey.
Şimdi, e, bitireyim mi?
Bitir bitir.
Evet arkadaşlar, bu videoda izlediğiniz için teşekkürler. Ben Murat. O da Eren. Görüşmek üzere.